Pınar Su Bay J Show'u sunar.
Berber saçımı kesti, sonra da aynayı parmağıyla işaret etti. Abi çok komik oldun ha deyip gülmeye başladı. Zor aldılar elimden. Kim kendi kestiği saçla dalga geçer ha? İyi akşamlar millet. Burası Power F M. Bay J ben. Kasım ayının yirmi üçü oldu. Hala yedi Aralık'taki doğum günüm için bir şey düşünmediyseniz işinizi kolaylaştırayım. Müsaade ederseniz. İzin verin, bakın çok kolay olacak. Hani Bay J'ye ne alabiliriz ki diye soruyorsaydınız kendinize. Hiçbir şeyim yok. Yani bu yüzden rahat olun. Hani diş fırçasından otomobile kadar aklınıza ne geliyorsa. Çünkü evdeki her şey karımın ve beni ne zaman kapıya koyacağını bilmiyoruz, öyle değil mi? Ne var ha? Türk bir iş adamı Kendall Jenner'a Rolls Royce hediye etti. Benim neyim eksik ha? Kendall size ne veriyor ki? Yarı çıplak fotoğraflar mı? Tamam, ben de vereceğim aynı pozları. kırk beş yaşında az göbekliyim ama büyük hediyelere giden yol buysa çalışmaktan çok yoruldum çünkü ben. Oğlum on beş yaşına bastı. Arada çocuk olunca eski eşimle birer yetişkin olgun insan gibi davranabiliyoruz. Tabii içinden benden delicesine nefret ettiğini biliyorum ama oğlum sağ olsun merhaba derken gülümsemeye başladı hatta, biliyor musunuz? Evet. Size bir şey söyleyeyim mi? Evlenip boşanıp üzerinden otuz kadın ve birkaç evlilik geçtim. O evlilikle ilgili çok bir şey hatırlamıyorsunuz. Özellikle bir erkekseniz. Ama bir şeyi unutmak zor. Eski eşim oğlumun tüm dökülen dişlerini biriktirdi. Bana diyordu ki oğlumun bir parçası nasıl çöpe atayım? Duygulanmayın fazla. Bu çocuk bir gün evlenebilirse mucize olur annesinin bu yaklaşımıyla, bu tutumuyla gerçekten. Bir de <laughs> asıl mesele o dişleri ne yapacağız? Yani evlenip gidecek, uçacak yuvadan bir gün. Beni düşünsenize, yaşlanmışım. Kirli bir bornoz var üstümde. Pencere kenarında sallanan sandalyede pencereden dışarıyı seyrediyorum ve kucağımda oğlumun dişleri var ve onları seviyorum. My precious. <laughs> Oğlum arıyor, baba ne yapıyorsun diye. Hiçbir şey. <laughs> üç saat kırk sekiz dakikadır dişlerini seviyorum. <laughs> Öleceğim gün için oğluma süper bir şaka hazırladım, biliyor musunuz? Evet. Öleceğim gün oğluma süper. Bak dur bak, müthiş şaka. İşte hasta yatağımdayım. Artık sayılı dakikalarım var. Oğlumu çağıracağım. Evlat. Evlat gel yanıma. Gel yanıma. iki bin on sekiz yılında gizli bir yere dört milyon dolar gömdüm. Paranın gömülü olduğu yer, gömülü olduğu... Aa.
Ya şimdi bir püf noktası var. Aa biz de yapacağız çok güzelmiş demeyin. Bu şakada zamanlamayı çok iyi yapmanız gerekiyor. Eğer takıldığınız yerde ölmezseniz ölü taklidi yapmak zorunda kalabilirsiniz. Ki o da hoş değil çünkü doktorun sesi geliyor. Evet, ölüm saati dört kırk beş. Hasta gözleri, böbrekleri ve kalbini bağışlamış. Hemen nakilleri yapalım. Ee... <laughs> Ay oğlum oğlum. Çocuk olmak güzel. Benimki açıkçası çok şahane geçmedi. Ama bu sayede böyle güzel bir komedi programınız olmuş oldu. <laughs> Fena mı işte? Ne kadar psikopat varsa sanatçı oluyor zaten. Küçükken hep kurallarla büyüdüm. sekiz yaşındayım. Yatağımda çırılçıplak zıplıyorum. Annem gördü, dedi ki Bayce hemen üstüne bir şey giy ve yatağa yat. Neden diye sordum. Çünkü dedi biz bu evde çıplak yatmayız. Tam da neden diye sordum. Kaldı bir böyle. Eğer dedi gecenin ortasında evimiz yanmaya başlar. Çok affedersiniz ama kaloriferli bir evde gece birdenbire neden birdenbire yanmaya başlayalım? Artı siz yanan bir evden dışarı fırlayan kaç çıplak insan gördünüz bugüne kadar? Hepsini bırakın. Lanet olsun, sekiz yaşındaydım. Uyumadan önce minik hayatımda duymak isteyeceğim şey bu muydu ha? Artı evimiz yanmış. Annem gerçekten de komşuların aa kadına bak çocuğunu çıplak yatırmış diye ayıplamasından ama daha büyük endişelerimiz olması gerekmiyor mu? Bırak Allah aşkına ya. Bu işi o kadar uzun zamandır yapıyorum ki inanır mısınız? Bakın hangi zamanları hatırlıyorum. Uzun bir şarkı çalıp koşarak vericiye gidip beş kürek daha kömür atıyordum. Öyle zamanlarda çalıştım arkadaşlar. Ne günlerde yaşıyoruz ha dinleyiciler? Yani ekonomi kötü gidiyor diye hırsızlığın artmasını anlamıyorum. Karakterimiz mi değişiyor? Bambaşka insan mı oluyorsun yani ekonomi kötü gittiği zaman? Veya güler yüzlerimize ne oldu? Ha? Tamam çok harika günlerden geçmiyor olabiliriz ama pozitif bir tutum şart arkadaşlar. Ekonomi kötü diye hırsızlık yapmak. Sevgilin terk edince de aynı tutumda ol, arkadaşının sevgilisini çal o zaman birinin. Bak delikanlılık müthiş bir kelimedir delikanlı. Delikanlılık da müthiş bir şeydir. Paran var paran yok aynı adam olacaksın. Aynı duracaksın arkadaş. Evin olmayabilir, paran kalmamış olabilir. Kimse seni işe almıyor olabilir. Artı paran kalmadı diye sevgilin de terk etmiş olabilir. Artı otobüs ayağının üstünden geçip sakatlamış olabilir. Belli ki korkunç talihsiz bir adamsın. Yanıma gelme. İki dakika delikanlı ol, yanıma gelme. Çoluğum çocuğum var, bulaştırma pisliğini bana. Araba hırsızlıkları ne kadar çoğalmış biliyor musunuz? İkişer ikişer çalıyorlar. Evet. Alarmı susturuyorlar. Immobilizer'ı iptal ediyorlar. Takip cihazını söküyorlar. Gidip Amerika'da C I A için çalışacağına İstanbul'da benim arabamı çalıyor pislik.
Alarmlar çok saçma. Siz alarm çaldığı zaman gece iki buçukta mesela. Bir apartmanın yedinci katında uyuyorsunuz. Kalkıyor musunuz? Tüt tüt tüt, dan, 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 tüt tüt. İçinizden küfür ediyorsunuz biliyorum. Sözüm meclisten dışarı ama çoğunluk yapıyor. Alarm sesi itici. Sen o alarm sesini şöyle yap bakalım kaç kişi linç etmeye geliyor hırsızı. Bir kadın sesi koyacaksın, şöyle diyecek yüksek sesle. Bluzum düştü, bluzum düştü, bluzum düştü, eteğimin üstüne bak, eyvah, iç çamaşırlarımlayım, iç çamaşırlar. Onlar çakalsa bizim de daha çakal metotlara ihtiyacımız var. Sizce Afrika'da bir adam yaşıyor mudur çok gıdıklanan? Adı da gıdı gıdı olabilir mi mesela gerçekten? Gıdı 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 gıdı. Sadece aklımdan geçti, paylaşmak istedim. Veya çocukça davranıp altını ıslatan agucuk bugucuk diye biri var mıdır acaba? Neyse peki aman bunları geçelim, bunları geçelim. Fena, bana da iyi gelmedi. Benim e, diş hekimim Özkan ilginç bir adam. Çok başarılı, yurt dışına konferanslara gider gelir filan. Süper implantolog, estetikçi filan ama çocukça davranıyor bence. Muayenehanesinin kapı zili diş şeklinde. Böyle dişlek bir zil. İki tane ön diş. Ona basıyorsun. Çok pardon ama anladık diş hekimisin. Kalp doktoru da kalp koysun o zaman bir tane. Göz doktoru göz koysun. J- jinekolog... Şey ben... Um, gaz çıkarttığım zaman popomdan konfeti çıksın isterdim. Evet. Um, ay çünkü öyle olursa etrafımdaki insanlar görgüsüz ve kaba mı bulurdu beni? Yoksa aman tanrım bu ne kadar büyüleyici bir sahne, lütfen bir daha yapar mısınız bayım diye yalvarırlar mıydı? Ha? Um, bence vücut sesleri ve doğal olarak çıkarttığımız e, sesler kabalık olarak görülmemeli. Herkes yapıyor bunları çünkü. İnsan vücudunda sekiz ses vardır, kadınlarda dokuz. Evet. Hiç kurcalamıyorum, o ses nasıl çıkıyor ya? Kafamı karıştırıyor, tedirgin oluyorum. Hiç sorgula. dokuz numarayı bir geçiyoruz. Geçiyoruz. Bay J benim adım. Kim bu acayip adam diye sorduysanız hani kendinize ve Power F M'de çarşamba akşamı saat yirmi bire kadar canlı yayındayım. Lütfen ayrılmayın.
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
İtalyanım dedim. Neresinden dedi? Genova dedim. Aa dedi. Bizim de Milano'da Şemsi abinin çalıştığı restoranın patronu var, Roberto. Okey, gidince selam söylerim. Akrabalarımın yaşadığı yerden dört yüz yirmi kilometre ötede yaşayan... Deme, kardeş sayılırız.
İyi günler, iyi akşamlar. Ee, merhaba sevgili dinleyiciler. Burası Power F M. Bay J, ben nasıl geçiyor çarşamba akşamınız? Ee, trafik yer yer inanılmaz tıkalıydı. Birden açılır öyle akşamlarda. İnşallah açılıyordur. Ee, umarım çok... E, söyleyin, rahatsız mısınız? Kötü mü? Kötü mü hissediyorsun? Ay, ya söylemeyin, umurumda bile değil. Yeteri kadar derdim var benim, tamam mı? Bana diyorlar ki ne oluyor Bay J sana ya? Eskiden bu kadar ters, bu kadar nalet biri değildin. Öyleydim. Size çirkin yüzümü göstermedim bana bağımlı olana kadar. <laughs> Çirkin bir yanım var. Ama aslında benim şahsen çok hoşuma gidiyor. kırk beş yaşındayım. Millet bu çirkin yanın çok çirkin dediği için bunca zamandır severek kullandığım çirkin yanımın psikolojik baskı yapıldı diye gerçekten çirkin olduğuna inanmama gerek yok, öyle değil mi? Beni anlıyor musunuz hem? Hem ara sıra bazı fedakarlıklarda bulunup topluma karşı borçlarımı ödemeye çalışıyorum arkadaşlar. Mesela bu akşam inanılmaz şişman bir kızla randevum var. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Benim gibi bir erkek. yüz on iki kiloluk bir kadınla, anlatabiliyor muyum? Neyse, umarım bir önceki şişman flörtüm gibi tatsızlık çıkmaz. Ne mi olmuştu? <laughs> Kız inanılmaz şişmandı. Neyse. Ee, işte bize gittik, e, soyunduk filan. Kızın üstünde ne vardı biliyor musunuz? Şu yenilebilen e, külotlar var biliyor musunuz? Ama kırk beş beden filan. Dörtte biri zor bitti. Dörtte üçünü de paket yaptım eve giderken, yolluk olsun. Ee, bilmiyorum. Bir de en kötüsü kız o geceden sonra aşk mektupları yazmaya başladı. Arkadaşlar çok mantıksız. Yani o çok şişman, ben yakışıklıyım. Yani ne aşkı, anlatabiliyor muyum ha? Hadi yuhalamayın. Lütfen kendinize gelin, tamam mı? Siz futbol maçı izlemeyi seversiniz. Bir iki paintball oynamayı sever. Ben zayıf kadınları seviyorum. Çok nefret ettiyseniz durumdan dava edin beni. Hayret bir şey ha. Kadının kemik yapısı benim için çok önemli. Amatör bir osteolog bile diyebiliriz benim için. Bazısı ekmeğin içini yemeyi, yemeyi sever. Ben kabuğunu severim. Kıtır sevdam yüzünden kadınlar konusundaki tercihlerimde çıkıntıların bomba şeklinde değil de sivrilti şeklinde olması ihtiyacını doğuruyor. Beni anlıyor musunuz? Yoksa anlattıkça daha fazla sapık olduğumu mu düşünüyorsun? Nasıl, polisi mi aradınız? Hadi abartıyorsunuz. Pişirip yediğim sıska kız zaten intihara meyilliydi. Acılarına... Hadi! Yani ne bileyim, özellikle çok uzun yıllar boyunca evli kaldıktan sonra bazı eskiden yapmaya alışık olduğunuz şeylerden mahrum kalırsınız. Çünkü manav dükkanında bonfile satılmaz. Siz bonfileye bayılırsınız, çok istersiniz ama sürekli manava gidip bonfile isterseniz sürekli elinizde bir hıyarla çıkarsınız dükkandan. Anlatabiliyor muyum? Çünkü ulusal yayın yapan bir radyo kanalında bundan daha fazla açılabileceğimi zannetmiyorum. Ne haber millet? Yolculuk nasıl geçiyor? Ve nasıl geçiyor? Nasıl geçti? Nasıl geçiyor? Dikkat ediyorsunuz değil mi? Nasıl kullandığınızı arabanızı. Bak, dikkatsiz kullanırsanız hakkımı helal etmem. Burada beslemem gereken bir sürü boğaz var. Dinleyiciye ihtiyacım var.
<laughs> Biraz menajerime benzedim. Bana sigara içme diyor. Neden diyorum? Para kazanmaya devam etmek istiyorum da ondan. Ee, ben şimdi... Sigara enteresan. Sigara intihar etme cesareti olmayan insanların en büyük silahı. Okey tamam, lanet olsun, yavaş yavaş olsun ama başaracağım. Komik değil aslında ama neyse. Şimdi Power F M'de Bay J'nin programını dinliyorsunuz. Birazdan havayı koklayan adamla meteorolojiyi konuşacağız. <clears throat> Ya, genelde hava durumunu konuşacağız. Um, bu arada Bay J'nin programı, Bay J'nin programı diye bunu öyle özel olarak ilan etmenin gereği yok. Power F M'in bütün programları çok güzeldir ve bir tanesini sivriltmenin gereği yok diye düşünebilirsiniz. Ben öyle düşünmüyorum. Bence ben dünyanın sayılı radyo şovmenlerindenim. Kesinlikle. Hayatımın um, dört yol ağzındayım ve artık bir karar vermem gerekiyor. Radyoda daha da mükemmelleşip ki bu ama farazi bir kavram, zaten çok yakın bir yerindeyim. Bu kariyere mi devam etmem gerekiyor? Yoksa <laughs> yoksa kendi içimden yeni bir ben keşfedip e, yeni heyecanlara yelken mi açmalıyım? E, aslında cevabı vermek kolay, çok kolay. İçimdeki yeni ben yeni heyecanlarla elektrik, doğalgaz, telefon, e, yemek, sigorta, benzin, kılık, kıyafet masraflarını ödeyebilecek mi? Hayır, konu kapanmıştır. Şovmeniniz aynı yerde. Aa,
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
You're listening to Bay J.
sokakta bir kız görüyorum. Diyorum ki of ya, bu kızla birlikte olmak için her şeyi yapardım. Kafamdaki ses şöyle. Cidden mi? Spor salonuna da gider miydin? Düzgün bir işte çalışır mıydın? Kızın yanına git Bay J.
On Power F M.
E kendimi çok iyi hissediyorum. Muhteşem hissediyorum. Mutlu hissediyorum. Mesleğim D J'lik ve bir işim var. Evet. Bu zamanda. Ah. Adım Bay J. Mesleğe adını onurunu kazandıran insanlardan biriyim. Ee, diğer arkadaş kim bilmiyorum. <laughs> Bu arada Power F M'de çalışıyor olmam da bir mucize değil. Halk beni istiyor. Beni istiyor. Üzgünüm. Diğer D J'lerin birçoğu, size sesleniyorum. Halk sizi istemiyor. Sadece çok fazla radyo ve çok az istenen D J var. Bu yüzden meslekte yeriniz var. Yoksa aranızda gişede bilet satsa iyi günler dediği takdirde lütfen konuşmayın. Tekrar teşekkür ederim e, diyeceğim tipler var. Ne bileyim, böyle ortaya konuştuğunuz zaman kimse üzerine alınmıyor. Çünkü kimse kendini aşağı görmek istemez. Benden bahsediyor olamaz. Ben çok iyiyim. Evet tabii, bir harikasın. Bu arada benden bahsediyor olamaz değil, benden bahsediyor olamaz. Ah beceriksiz zavallılar.
Dinleyiciler, sorununuz ne biliyor musunuz? Ee, çok çalışıyorsunuz. Bazen e, çalıştığınız şirketin size ait olmadığını unutup gereğinden fazla veriyorsunuz. Ben Bay J, Az Çalışma Metotları Fakültesi mezunuyum. Power F M'in anlayışına da ayrıca teşekkür ederim. Çarşamba akşamı. Var mı aranızda bunu reddedecek biri? Yo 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 Bay J, bence yeteri kadar çalışmıyoruz. Yanılıyorsun. Hey kapat çeneni, tamam mı? Çok fazla çalışanlar e, daha kalabalık ve az çalıştığını düşünenleri tepeleyebilirler. Gerçi yorgunlar ama her neyse. Haftada kırk saat veya daha fazla çalışıp senede iki hafta tatil yapabiliyorsunuz. Tesadüfe bakın, tam o haftalarda paranız olmuyor, evde televizyon seyrediyorsunuz. Çok güzel. Hey! G dokuz ülkeleri senede dört hafta izin kullanıyor. <laughs> G yedi miydi? Hey, bundan haberim yoktu. Artık var küçük dostum ama bunun hakkında bir şey yapabileceğini sanıyorsan aldanıyorsun. Evet, dört hafta tatil ha. Aynaya bakın. Bakın korkmayın, bir şey yapmaz. Evet. <laughs> Neden böyle göründüğünüz hakkında en ufak bir fikriniz var mı? Çok çalışıyorsunuz. İtalya ve İspanya'ya gittiniz mi hiç? Öğlen saat bire kadar çalışıp dükkanları kapatıyorlar. Çıkıyorlar, biraz biraz şarap içiyorlar, sohbet ediyorlar. Dinamik ve motive yatıyorlar ve sabah muhteşem bir fizik ve moralle kalkıyorlar. Harika bir şey. Biz niye böyle olamadık? Yani Avrupa'nın ortasına kadar gitmiştik. Nasıl yaşadıklarını gördük. Niye adapte edemedik bazı şeyleri? Ekonomileri mi batık? Hayır. Dolce Vita bol bol var. Ben de sabah kalkıp bire kadar çalışıp sonra sohbet, muhabbet falan bilmem ne. O kızlarla takıl, spor arabamla gezmek ve sabah sert bir kahve içip jilet gibi görünmek istiyorum. Ve sakın ben spor arabamla gelirken yola çıkmayın çünkü eskitmemek için çok önemli bir durum olmadıkça frene basmamaya çalışıyorum. Evet. Ama siz bunları kafanıza takmayın, olur mu? Önemli olan aşktır. Aşk asla sinirlenmez. Aşk her zaman sabırlıdır. Evet. Ee, ben um, şimdi küçük bir ara vermek istiyorum. Ara değil bu aslında. Şeyin, anonsun bittiği yerde her zamanki gibi atik davranamadım bitirmeye çalışırken. E, siesta yapmadım ki ben. Merhaba ve dikkat, dinlediğiniz radyo programı Bay J Show. Belli bir grup insan için kesinlikle tavsiye edilmemektedir. Bu grup e, e, tehlike altında. Bu gruba kimler dahil? E, hafta orası kağıtta silik çıkmış, okuyamıyorum. E, umarım o gruba dahil değilsinizdir. Tarih sayfalarına göz atacağız. bin dokuz yüz altmış beş yılında Sovyetler Birliği'nin Luna yedi adlı roketi Ay'a iniş yapacağına ay yüzeyine çakılarak parçalandı. Sovyet yetkililer olay üzerine bunlardan hangisini söylediler? Hadi bakalım trivia. A. Büyük bir hayal kırıklığı. B. Düşüşten çok şey öğrendik. C. Biz zaten çarptırmak istiyorduk ya.
Dedem rahmetli doksan altı yaşında tek bacağı vardı. Öldü açık, yani bekliyorduk bir ara gideceğini. Sessiz kırmızı yanaklı bir dedeydi. Neden neden diye ağlayanlar vardı. Ben de şöyle doksan altı yaşındaydı. Ve hastaydı. Ha kendisi bile giderken en son şu sözleri söyledi. Oh be sonunda. Biliyor musunuz Türkiye'de A sınıfı radyo dinleyicisinin bu saatte en çok dinlediği program Bay J Show'muş. Bilmiyorum, attım. Ama büyük ihtimalle gerçektir. Sorun şu. Birincisi reklamcıların dinleyiciyi ve izleyiciyi, yani satış yapılacak hedef kitleleri sınıflandırmaları hoşuma gitmiyor. Çünkü ben yaptığım şovu herkese yapıyorum. Yöneticiler dinleyebilir, çocuklar bir kısmını anlayabilirler. Memura ağır gelir diye bir anlayışla hazırlamıyorum ki programı ben. İkincisi ortalamalara inanmam. Bir bacağınızı buz dolu bir kovaya koyun, diğerini de yanan ocağın üstüne. Ortalamasını alırsak canınızın yanmaması gerekir. Ama doğru değil. Çığlığınızı Konya'dan duyarlar. İstanbul'dan Konya'ya. Bütün bunların sebebini biliyor musunuz? Bu konuşma aralığına dair bir açılış yazmayı beceremediğim için bunları söylemek zorunda kaldım. Ekibim de benimle birlikte bu program için çalışıyor. Kazandıkları parayı hak etmeye çalışıyorlar. Sana ne Bay J? Sanki sen mi ödüyorsun parayı? Bırak kim ne kadar çalışırsa çalışsın. Size olmaz mı arkadaşlar? Bazen sanki çalıştığınız yerde sizden başka kimse doğru dürüst çalışmıyormuş hissine kapılır mısınız? Peki size bunun gerçek olduğunu söylesem? <laughs> bin altı yüz altmış dokuz yılına gidiyoruz. Ressam Rembrandt altmış üç yaşında öldü. Ben açıkçası resimlere çok fazla değer biçilmesine karşıyım. Sanatseverler bunu söylediğim için bana kızabilirler. Çok da umurumdaydı. Yani sanatsever insanlardan ne gibi bir zarar gelebilir ki? Bana boya paleti mi fırlatacaklar, ne yapacaklar? <laughs> Ama yine de ahlaki olarak bir söz söyleyip kaçmama adına şu benim derdim, anlatayım da Afrika'nın yarısı aç. Ee, Amerika petrolü korumak için ülke işgal ediyor, savaş çıkartıyor filan. Bir kişide elli milyar dolar var, diğeri vitamin eksikliğinden ölüyor. Ondan sonra bir Van Gogh tabloyu böyle ne bileyim yetmiş üç milyon dolara sattıklarını görünce içim acıyor doğrusu. Van Gogh olduğu yerden bu olanları görüyorsa büyük ihtimalle diğer kulağını da kesmiştir. Dayanamayıp sonra da yemiştir filan falan. Takmayın siz beni. Maksadım biraz böyle kaşıyıp farkındalığı arttırmak, başka bir şey değil. Um, tuvalet komedisi. Arkadaşlar çok okumaktan elime geçen matrak bir haber. Almanya'da çalışan insanların yasalara göre her çalışma günü için altı tuvalet molası hakkı varmış. Burada Power F M'de evet tuvalet aralarımız var. Ancak patron işleri hızlandırmak için klozet kapaklarına zeytinyağı sürüyor.
Evet. Benim için sorun değil. Babam küçükten beri bana her zaman şöyle derdi. Bak evlat, evden çıkarken muhakkak tuvaletini yap, öyle çık. Gittiğin yerde tuvalet olmayabilir. Bu yüzden burada bu tip bir sorun yaşamıyorum. Um, akşam saatlerinin prensi Bay J kulaklarınıza masaj yapmaya e, geldim. E, hadi yapmayın, yanlışlıkla başka bir program dinlersiniz diye e, kulağınıza taktığınız pamukları çıkardın da işimi yapmaya başlayayım ha. Programıma bayıldığınızı biliyorum. Çünkü akşam şovu yapıyorum. Eskiden sabah şovu yapardım. doksan dokuz iki bin, sonra birkaç sene önce yine yaptım. Um, radyosunun sesini sonuna kadar açanlar olurdu. Evet. Tuvalette dinlerken kapının kilidi bozulup içeride kalanlar. Öyle sevmiyorum sabah saatlerinde yayın yapmayı yani. Siz anlayın.
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
Ya benim olacaksın ya kara toprağı. Arkadaşım birincisi kadın o kadar çirkin ki kara toprak bile istemiyor onu. Kadını bana söyledikleri inanılmazdı. Seni kaçırıp eve kapatacağım, sana uyuşturucu verip senden faydalanacağım ve hepsini filme çekeceğim. Şimdi normal şartlarda bunu ben söylesem polis beni hemen alır. Ben ne cevap verdim biliyor musunuz? Çok teşekkür ederim. En azından taksinin parasını ben ödeyebilir miyim bayan? Aa, çok şükür. Çarşamba akşamı. Hafta sonunda yine fazla kalmadı. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız cumartesi. <laughs> Ay. Evet, evet, evet. Güzel bir çarşamba akşamı diyorum. Ondan sonra trafikte dinleyenler diyordu ki ha evet daha bir buçuk saat var eve gitmemize. Ama önemli değil. Ee, yani büyük ve kalabalık bir şehirde yaşamın bazı cilveleri var. Yapacak bir şey yok. Ben Bay J cilveden hoşlanmam. Ee, cilveli kadının benimle hiçbir şansı olmadığı gibi e, piyango kazandığım hafta İstanbul denen cilvelimi de terk edeceğim. Evet. Peki Bay J, nasıl kadınlardan hoşlanırsın? Ee, temel olarak benim gibi tiplerden hoşlanan kadınları beğeniyorum ben. Cilveli olmayacak. Biraz böyle erkek gibi kendi parasını ve benim paramı kazanacak. Ee, tercihen evli olmayacak. Aslında çocukları olsun isterim bir sürü. Ee, ama bu defa da istediğim fiziksel özelliklere sahip olması güçleşiyor. Bu yüzden çocuk aa, aptal, bencil ve sağlıklı olmasını istiyorum. Çünkü mutlu insanlardan hoşlanırım. Aşağı yukarı bu kadar ama bunun dışında kalan özelliklere sahip herkesin tekliflerine de açığım bile. Beni tanıyorsunuz zaten. Ben kalender meşrebim, güzel çirkinlerim. Yani her gün yeni özelliklerimizi ve zevklerimizi keşfediyoruz, kim bilir. Um, Power F M'de en iyi en yeni müziği dinliyorsunuz. Um, kırk beş yaşında Ee, çoğu, çoklu evli, çoklu evli derken yani sırayla birkaç evlilik yaptım. Çocuğum da var. Radyo sunuculuğuyla hayatımı kazanıyorum ama hala içtenlikle inanıyorum ki eğer bir hayaliniz varsa onu yakalayıp asla bırakmamanız gerekiyor. Bu yüzden saydığım özelliklerde bir kadını bulacağıma hala inancım var. Yani şu kanıya kapıldım dün akşam. Karım beni vücudum için seviyor arkadaşlar. Evet. Her akşam göbeğimden yakalıyor, iki eliyle yakalıyor ve diyor ki hey bu da şu kat kat silindirini de yanına al da çöpü dışarı koy. Ee, biliyor musunuz son üç senedir evliliğimizde bana söylediği en güzel sözler bunlar. Evet, Allah'tan romantizmden hoşlanmıyorum. Bugün benim için tecrübelerle dolu bir gündü arkadaşlar. Evet ve öğrendiğim en önemli şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bunu zor öğrendim. Siz daha temkinli olursunuz. Power F M Yönetim Kurulu toplantısındayız. Ve ben şeyi öğrendim. İdrar torbam beynin vücudumu kontrol eden merkezinden daha güçlüymüş. Patron üç yüz elli bin dolar e, lazım bana dedi. Niçin dedi? Ev alacağım da dedim. Ha dedi. Başka bir konu yoksa bir sürü işim var Bay J. Asla bağırmadı bana bugüne kadar. E, tabii her maaşımı yatırdığında küçük ses geçirmez bir odaya kapanıp aaaa! Aaaa! diyordur ama bilemeyiz tabii çünkü gizli. Ölümden sonra hayat olduğu konusunda net bir fikrim yok. Yani şu anlamda eski Mısırlıların hizmetkarlarını bile öldükten sonra kendilerine hizmet etmeye devam etmek, etmeleri için yanlarına aldıkları tarz bir ölümden sonra yaşam. Ama yine de giderken yanıma yedek bir kıyafet bir şey almayı düşünüyorum. En azından annemi rezil etmemek için temiz külot, atlet filan. Yok, hayattayken hiç atlet giymedim. Öldükten sonra niye giyiyorum ya? Geçen gün bir kız arkadaşıma, bana çok tutkulu bir kız arkadaşıma dedim ki sakın arkamda yürüme, sen benim kölem değilsin. Hatta eşit olmamıza rağmen yanımda da yürüme. Beş metre önümden yürü çünkü çok güzelsin. Yaşadığımız hayat bir sınav. Gerçek değil yani. Sadece bir test. Gerçek hayatımız olduğunda nereye gideceğiniz ve ne yapacağınız konusunda talimatlar verilecektir. Bu yayını dinlemeye devam edin. Alkol sorunların üstesinden gelmenizi sağlamaz derler. Benim sorum şu. Süt gelir mi? Bam. Ben Bay J, Power F M'in akşam şovu sunucusuyum. Bunlar fikirlerimden bazıları ama eğer beğenmediyseniz başka fikir ve prensiplerim de var. Başka karakterlerim, kişiliklerim. İnsanların <laughs> ne düşündüğü umurumda değildir. Ama unutmayın, her şey sizin için. Ay, peki. Yarına kadar biraz beyinleri dinlendirelim. Bir de doğru düz bir program yazayım artık ben, değil mi arkadaşlar? Evet. Sağ olun. Var olun. Sizlerle varım. <laughs> Evet.
Pınar Su Bay J Show'u sundu.